Arkadaşlar merhaba, Necmettin Erbakan Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. İsmim Rukiye Solak. Bugün size Duolingo adlı bir uygulamadan bahsedeceğim. Kendisi dil öğrenme uygulaması. Benim de kullandığım bir uygulama. Ben buradan İspanyolca öğreniyordum. Hesabınız varsa zaten hesabım var kısmından, yoksa da başla kısmından devam ediyorsunuz. Benim hesabım var ama sizlere daha detaylı bilgi vermek için başladan devam edeceğim. Buradan öğrenmek istediğiniz dili seçiyorsunuz. 38 adet dil mevcut. Buradan ben Almancayı seçeceğim. Daha sonra Duolingo'yu nereden duyduğunuza dair bir bilgi istiyor sizden. Ben Instagram'dan duymuştum. Onu seçeceğim. Almanca dilini ne kadar biliyorsun diye bir soru var. Ben çok iyi değil Almancam, o yüzden bunu işaretleyeceğim. Bu dili neden öğrendiğinize dair bir bilgi mevcut. Buradan devam ediyorum. Buradan kendinize hedef belirliyorsunuz. Günde kaç dakika çalışacağınıza dair. Eğer sıfırdan mı yoksa belli bir düzeyden mi devam edecekseniz onu belirliyorsunuz. Ben sıfırdan devam edeceğim. Sonra buradan sorular başlıyor.
Der Mann.
Aynı zamanda da telaffuz ediyor.
Der Junge.
Zaten görsellerden de hiç bilmeseniz de çıkarabiliyorsunuz. Burada size ders içerikleriyle ilgili daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabımdan devam edeceğim. Kendisi ücretsiz bir uygulama bu arada. Ama premium özelliği de var. İsterseniz de premium özelliğinden de devam edebilirsiniz. Aylık yaklaşık 7 dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz. Buradan ben İspanyolca öğreniyordum. İsterseniz farklı dillerde buradan course kısmından ekleyebilirsiniz. Burada öğrendikçe seviyeler açılıyor. Ünite 2, alt başlıkları, buradan ünite 3, 4 diye devam ediyor. Buradan size bir örnek göstereceğim. Tips kısmına bastığınız zaman burada size ders anlatımı çıkıyor. Bu şekilde Start Lesson kısmından derse başlayabilirsiniz.
Es.
Buradan bu şekilde
Ella es una mujer.
devam ediyorsunuz. Hem yazılı, hem test, hem normal bir şekilde mevcut. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdiden teşekkür ederim.